Bugün zombi oynuyoruz. Sizi yeneceğim. Şşş, pış, pış. Aa! Nereye gitti bu acaba? Biliyorum.
Adam bizi burada yakalmıyorsun.
Sizi yeneceğim. Aç kapıyı.
Ben kapıyı açtım.
Nereye gitti bu acaba? Şimdi siz görünmez olmuşsunuz. Sesiniz geliyormuş. Nereye gittiniz? Ortaya çıkın. Ortaya çıkın. Sizi hiç göremiyorum değil mi? Aa, seni yeneceğim. Aa. Geliyorum. Sizi görebiliyorum artık.
Adam bir gelsene. Ben gördüm. Ben gördüm. Hayır.
Bana görünmezleri gören göz değil.
Orada. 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 Orada.
Göremiyorum, göremiyorum. Elektrik yapmışsın tam yakalarken. Ah, ah. Ah. Ah.
Beni öldürsene.
İyi.
Beni öldür.
İyi.
Beni öldür.
Aa. Nereye gitti bunlar acaba?
Beni öldürdü.
Ha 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 ha. Ah, sizi yakalayacağım. Aa. Bekle, geliyorum.
Onu nereden buldun? Onu nereden buldun?
Aldım. Güzel yerden.
Bu buraya mı? Bu buraya mı?
Şimdi o böyle masa vardı. Ama evde. Unuttum ya.
Ya siz çok son gerçekten. Aa, nereye gitti bu acaba? Ah. Hasan Can hoş geldin. Oyun oynayacak mı? Öykü gelmedi, Sinop bir şey almaya gitti. Oyun oynayacak mı?
Nereye gitti lan?
Ya gelecek, oynayacak mısın sen? Gel. Aa!
Adam beni gördüğünde de beni tutar. Beni gördüğünde tutar.
Çekil Enes. Yeter mi?
Yetmez. Tamam.
Oyun oynayacak mısın sen? Nasıl maskem?
Ne? Nereden aldın?
Güzel yerden aldım bunu. Aa, çok uzak ama.
Adam sen hareket edemiyorsun. Adam hareket edemiyorsun ha. Sen hareket edemiyorsun.
Aa bak birisi geldi. Bizimle oynamak ister misin? Ne oynamak istiyorsun? Biz zombi oynuyoruz. Sen ne istersin?
Ben de.
Gel.
Gelin.
Hadi hoş geldin. Hadi şaka yaptım sana.
Adam abi sustu.
Ama kaydıraklardan kayması bak. Hasan Can. Hırsız polis oynayacak mı Damas köşe? Oynayacağım bir şey. Emin misin? Yerden sıkı Damas köşe. Oynayacağım mı? Sizi yeneceğim.
Ama ben o. Hadi sen de sen. Hadi sen. Tokat. Hayır. Hayır. Hayır.
Sen nereden çıktın? Tanıştırayım. Ada. Senle Enes, bir de Naz var.
Buradayım. Dokundu bana.
Rafadan Tayfa.
Rafadan işte burada. Bana Atayım. Atayım.
Hayri mi?
Hayır, Mert.
Ben Hayri'yim.
Mert Mert'im.
Bisiklet olmaz bak cidden o. Ama o
Bu ne diyorsun ya?
Naz Akın.
Ben atıyor. Bak nasıl olsun? Ben orada. Sadece ben orada. Bu da ben.
Ha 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 ha. Nereye gitti acaba? Zaten göremiyorum. Ada parkın içinde oyna. Nasılsın Atilla abi? Maske. Tamam.
Oyuncusunu.
Sen yerden sıkılı zombi ister misin? Yerden sıkılı zombi ister misin?
Kelebe, kelebe oynayalım, kelebe.
Tamam. Ya da yerden çekmi istiyorsun?
Kelebe.
Tam körebe oynayan kaç bakalım.
Kelebe oynuyoruz.
Sizi yeneceğim.
Sesime gel. Sesime gel. Sesime gel. Sesime gel. Sesime gel. Sesime gel.
Sıra Naz'la oyna. Arayacağım mı Naz'la oyna ondan sonra. Aa, bir şey oynayacağım mı? Emin misin?
Eminim.
Olursa söyle.
Hasan Can'la geldi takıl işte.
Sizi çok seviyorum ya. Bir şey olacak diye çok korkuyorum size.
Ay ben aşağı düşüyorum.
Aa, kaç bakalım.
Ben. Tamam şimdi ben mi evliyim?
Hayır, ben ebeyim sadece. Zamanı gelene kadar ben ebeyim.
Adam aşağı düşüyorum. Aşağı düşüyorum.
Beni yenecek misin? Efendim.
Sepet dizi de oynayayım.
Tamam, Sıla gelmeyecek. Sıla'ya bağlı onu, sonra devam edeceğim oyuna.
Oynamıyorum.
Aa, gel buraya. Anneciğim.
Bayıldı.
Ah.
Bayıldı. Puh sana.
Ah, Ada sen kilo mu aldın?
He?
Kilo mu aldın?
Galiba.
Ah. Ah. Of.
Sakın gelme. Sakın gelme.
Aa. Bize katılın sonra biz körebe oynuyoruz.
Hayır.
Hav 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 hav. Nereye gitti bu acaba?
Hayır diyorum.
Arayacağım, bekle dostum. Ada ses ver Ada.
Sesime gel.
Aa, siz bana böyle sarılıyorsunuz ya, bu dünyalara bedel. İleride bir gün öğretmen olursan anlarsın beni.
Sesime gel.
İnşallah.
Gel. Adam sesime gel.
Aa, Sıla, Selena ile oyna sadece. Sana hotline alacağım, dediğini yap. Tamam mı, söz? Onu hotline alacağım, sen ne diyorsa yap. Ya şu ip al, ne diyorsa oyna, ben sana hotline alacağım. Selena ile oyna. Hadi. Hadi. Nereye gitti bu acaba?
Adam. Adam. Adam.
Gel buraya dostum.
Ne oynuyordu?
Ne yapsana? Ebe yap bize.
Sıla'cığım Serenay'la ilgilen. Hotline alacağım sana. Sen Serenay'la nasıl mutlu et, sana hotline alacağım hadi.
Hayır ya.
Alacağım.
Hayır.
Serenay köpekçilik istiyor mu? Başka oyun istiyor mu? Naz sen bir şey oynayacak mı? Sen Naz'la ilgilen. Tam Naz'la ilgilen. Serenay'ı boş ver Naz'la. İkisi de ilgilen, sana hotline alayım hadi.
Hayır ya.
Arayacağım. Sen ilgilen sadece lütfen. Arayacağım hadi. Git yanlarına. Aa! Neredesin? Aa! Sıla dur yanlarında. Parkın dışına çıkma Ada. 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 Burada sadece Enes dur. Burada. Tamam gel. Kapatacağım ama sen buradan dışına çıkma, tamam mı? Kapattım. Şimdi başka işlerine sizi çok söz görüşürüz.